Herkese selamlar, herkese merhabalar. Şu an 11 olsaydım serisini çok uzun zamandır istiyordunuz. Biz de size söz vermiştik. Ocağın ilk haftasından itibaren sizlerle bazı değerli arkadaşlarımızı buluşturacağız dedik ve şu anda 4 değerli arkadaşım karşımda. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi şöyle başlayalım. Hepiniz şöyle bir 30'ar saniye ya da birer dakika kendinizi kısaca bir tanıtabilir misiniz? Şöyle büyükten küçüğe doğru mu gidelim artık, hiç fark etmez. Reşat, sen de başlayalım mı? Buyur.
Ben Reşat, 2020 YKS'de 1.2 milyondan 7000'e çekmişim. Bununla ilgili bir video çekmiştik. Gri Koç'ta belki izlemişsinizdir. 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuyorum.
9 Eylül hukuktasın. Sağlam bir TMC olarak bugün yayınımızdasın. Sırada kim var? Yasin, senle devam edelim mi? Yasin, sen kimsin?
Sağlık Meslek Lisesi mezunuyum. İlk yıl 109 binden 20 bine çektim. Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum.
Tamam. Soracağız. Sağlık meslekten ne oldu da tıplara kadar bir yolculuk oldu? Nasıl oldu? Konuşacağız birazcık. Sırada kim var? Mehmet, sana devam edelim mi? Mehmet Fevzi.
Merhabalar, ben Fevzi. Bilkent Üniversitesi Ekonomi Bölümünde okumaktayım şu anda. 2020 YKS'de sadece bir senede sözelde Türkiye 2000.si oldum. Bildiklerimle de öğrendiklerimle de sınav senemde arkadaşlarıma yardımcı olmaya çalışacağım.
Süper. Hoş geldin. Oğuzhan, sen kimsin?
Hoş bulduk.
Hocam Boğaziçi Çeviri Bilim bölümünde okuyorum. 1576 sıralama yapmıştım. 12. sınıfta kazandım. Ve biraz da yazın ve 11.
Hı hı.
sınıf konusunda biraz kötü örnek olabilecek bir öğrenciyim.
Dur, baştan öyle deme ama dur konuş. <laughs> Tamam peki, olsun. Bir şeyler kötüyse nasıl iyi hale getirir onları da ben sormak istiyorum. Tamam, izninle.
Evet, ben onları daha çok seviyorum hocam.
Harika. Peki o zaman ilk soru şu. Çünkü Ali Polat diye bir öğrenci sormuştu. Çok da güzel bir soruydu. Hocam ya, arkadaşlarımızın yaşadığı pişmanlıklarla başlasak diye bir düşüncem var. Başlayalım mı? Reşat, mesela 11'e döndürsek seni. Hatırla şöyle, gençtin o zamanlar, böyle yaşlı değildin. <laughs> Yok şaka şaka, hepiniz gençsiniz. Ben yaşladım artık, herkesi böyle görüyorum. Ne pişmanlık geliyor aklına 11'deyken? Birkaç tanesini anlatır mısın bize?
Hocam ben arkadaş çevremi daha iyi seçebilirdim diye düşünüyorum. Çünkü arkadaş çevresi çok önemli. Daha sonra paragraf ve problemlere o zaman başlayabilirdim. Bu benim için çok iyi olurdu.
Hı hı.
tyt Fen'e ağırlık verebilirdim. İleriki senelerde başım ağrımazdı onunla ilgili.
Hı hı.
Matematiğe daha fazla ağırlık verebilirdim. tyt matematiğe.
Hı hı.
Şu an aklıma gelenler bunlar.
Süper. Yani ben arkadaş şeyini direkt not aldım, bu etkeni. Bu kadar önemli olduğunu düşünüyorsun. Belki birazdan yine sorarız. Ne diyorsun Yasin? Senden ilk aklına neler geliyor? 11 sağlık meslektesin. En büyük pişmanlıkların.
Benim en büyük pişmanlıklarım hani meslek derslerine daha fazla önem verip YKS'yi biraz ertelemem oldu.
Hı hı.
Aslında çok fazla ertelemedim de yani yine de meslek dersleri çok etkiliyordu. Hani vakit YKS'ye daha az kalıyordu.
Hı hı.
Ama paragraf ve probleme daha erken başlamayı isterdim 11. sınıfta.
Hı hı.
Ve ayt konularından yani 11. sınıfla birlikte ikisini götürmeyi isterdim.
Daha iyi olabilir diyorsun.
Ve sosyal alanında tyt sosyali daha fazla önem vererek o zamandan çalışmaya başlayabilirdim.
Ve sosyal. Çok güzel. Vallahi güzel şeyler çıkıyor. Peki Mehmet Fevzi sen ne diyorsun? 11'lere götürdük seni. Genç, delikanlı, zıpkın dönemlerindesin.
Benim yaşadığım en büyük pişmanlık bence benim bir hedefimin olmamasıydı 11. sınıfta.
Hmm.
Çünkü ben sayısalcıydım 11'deyken. Seçme sebebim de şu şekildeydi. Arkadaşlarımın çoğu sayısalcıydı. Ben de eşit ağırlık sınıfında pek arkadaş bulamayacağımı düşündüğüm için, orada insanları pek tanımadığım, bilmediğim için dedim bu yoldan devam edeyim. Belli bir hedefim yoktu o dönemlerde.
Hı hı.
Bence en büyük sorun hedefin olmasıydı. Hedefim yoktu. O yüzden ne yapacağımı bilmiyordum. 11'deyken ben işte başıboş bir haldeydim. Yani neye çalışsam bilmiyorum. Matematik mi, işte fen mi? Hiçbir fikrim yoktu hiçbirine dair.
Hı hı.
Dolayısıyla 11'deyken bence bir hedefin olması, yani 11'deyken gözümüze kazanacağımız üniversiteyi kestirmemiz en önemli detay hazırlık konusunda.
Hı hı.
Zaten hedeften sonra devamı çok rahat bir şekilde gelecektir. Ben hedefimi keşke derken belirleseydim daha da iyi bir şey yapabileceğimi düşünüyordum.
Süper. Yani sende ilk beliren şey hedefsizlik diye not düştüm buraya. Peki Oğuzhan sen ne diyorsun 11'deki hallerini şöyle bir hatırladığında ilk pişmanlık?
Hocam dil bölümünde olduğum için yani gramere o kadar önem vermemiştim. Kelime bilgim çok azdı.
Hı hı.
Keşke günlük bir rutin olarak kelime öğrenseydim. Kelime bilgimi çok zenginleştirseydim. Çünkü çok sıkıntısını çektim 12'de bunun.
Hı hı.
Ayrıyeten grameri 11'de halletseydim ve 12'de hiçbir şekilde sıkıntı yaşamasaydım. 12'de pardon sıkıntı yaşamasaydım. Çünkü bunlar bizi dilciler olarak çok geriye atan faktörler. Eğer grameriniz ve kelimeniz sağlamsa 1-0 önde başlıyorsunuz 12'ye dilciler olarak.
Hı hı.
Ve bir de paragraf veya kitap okusaydım. Ya paragraf veya kitap okumak çünkü beni çok zorladı soruları anlamam ilk başlarda ilk birkaç ay.
Hı hı.
O iki yani ikisinden birini kesin 11'ler yapmalı. Ya paragraf çözün günlük ya da kitap okuyun en azından paragrafa hala kendinizi hazır hissetmiyorsanız.
Çok güzel. Yani pişmanlıklara şöyle baktığımda arkadaş ortamı çok çok önemli. Hedefsizlik denildi orada. P vitamini çok gördüm. Paragraf problemi ya da sadece paragrafı çok gördük. Sen de en son dille alakalı bazı kritik YDT ile alakalı şeyler söyledin. Peki pişmanlıklar bunlardı. Şu an çünkü her dediğinizi 11'ler not alacak belki de. Hakikaten ya ben de buna artık önem vereyim diyecek. İkinci soruya geçiyorum o zaman. Hep konuşulur ya. Ya hocam biz zaten 11'in ortasındayız. Yaza kadar da vakit var. Hani bizi sıkıştırma hocam. Hani bizi sal bizi ya şöyle diyorlar. Ve ısrarla şu var. Hocam yaz tatiline kadar neler yapmış bu arkadaşlar? Merak ediyorlar. Yani 12'nin yazına kadar neler yapmışlar ve iyi ki de yapmışım diyorlar mı? Ben biraz bunu merak ediyorum. Reşat yine senle başlayalım. Buyur.
Hocam ben şu an 11. sınıfta olsaydım şu anki dönemlerde yapmam gereken şey 11. sınıf konulardan taviz vermeden tyt artık başlamam olurdu. tyt Fen ve tyt Matematiğe daha fazla önem verirdim. Paragraf ve problemleri daha fazla çözmeye çalışırdım.
Hı hı.
Çünkü ileride bunları ne kadar çok yaparsanız 12. sınıfta başınız daha az ağrır kesinlikle. Kitap okurdum eğer şu an 11. sınıfta olsaydım.
Hı hı.
Şu an aklıma gelenler şimdilik bunlar. Birazcık heyecanlı olduğum için belki aklıma gelirse ileride.
Süper. Ya heyecanını hiç kaybetme inşallah. Hemen şunu sorayım. Şu anki aklın olsa seni 11'e göndersek yani çok rahat takılır mıydın? Onu sorayım. Evet ya da hayır da alayım cevabı.
Hayır hocam.
Tamam, peki. Hemen geçiyorum o zaman Yasin'e. Yasin, sende durumlar. Evet, meslek dersleri vardı. 11'in o meslek dersleriyle uğraşıyordum bir yandan. Birkaç bir şey söyledin ama yaz tatiline kadar mesela rahat rahat takılır mıydın yoksa neler yapardın? Biraz dinleyelim mi senden?
Yaz tatiline kadar kesinlikle durmazdım, rahat olmak istemezdim yani. Hani bir yıl mezuna kalmak yerine direkt 12. sınıftan kazanmak herkes için daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden hani düzenli paragraf ve problemin yanında 11. sınıf konularını hani meslek dersleriyle birlikte götürerek halletmek isterdim. 12. sınıfa geçince gerçekten bu şekilde rahat edilebileceğini düşünüyorum. Hani 12. sınıfta 12. sınıf konularıyla uğraşırken onlara geri dönmeye gerek kalmadan direkt halletmiş olarak başlayabilirdik.
Hı hı. Hı hı.
Ve 11. sınıftan yani 11. sınıfın sonunda tyt denemelerine başlamak isterdim.
Güzel. Onu da soracağım birazdan. Denemelere birazdan gireceğim. Daha detaylı gireceğim Yasin. Teşekkür ediyorum. Mehmet Fevzi, sen ne diyorsun?
Benim sınav senemden yapmış olduğum en büyük çıkarım şuydu. Bence 11. sınıfın başındaki her öğrenci, ortasına dahil ediyorum buna, bir derece öğrencisi adayı. Çünkü herkes sıfırdan geliyor hemen hemen.
Hı.
Dolayısıyla hepimizin bir derece potansiyeli oluyor.
Hı hı.
Benim ah dediğim, keşke dediğim nokta tabii ki keşke bölümden önce seçseydim, ona göre aksiyon alsaydım daha iyi olurdu ama bence 11.
Hı hı.
sınıfa dair özellikle edebiyat konusunda iyi bir temel atılması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü gördüğünüz gibi bizim 2020 senesinde girmiş olduğumuz sınavda şiir bilgisi, divan edebiyatı, halk edebiyatı gibi konuların hepsi 11. sınıftan gelmişti karşımıza.
Hı hı.
Eğer ki biz bunların temelini sağlam atarsak 12. sınıfta biz çok çok rahat edeceğiz ve bu şekilde daha rahat olabileceğini düşünüyorum ben.
Hı hı.
Onunla beraber TYT'yi ben, ilk tyt denememi ben 12. sınıfın yazı bittiğinde çözmüştüm.
Hı hı.
Keşke diyorum daha önce çözseydim, daha önce sınavlara baksaydım da sınavlar bir bilgim olsaydı diye kendime de ah vahlar içerisinde kahırlanırdım daha doğrusu sınav senemde.
<chuckles>
Keşke bunun önlemini daha önce alsaydım ve daha rahat bir sınav senesi geçirseydim. Yani bir senede bir şeyleri sıkıştırmak bence çok çok zor.
Süper.
Ki zaten sizin sebebi de bu bence.
Hı hı.
Yoksa diğer türlü 11'den başladık daha rahat bir şekilde tamamlayabilirdik sınav senemizi.
Değil mi? Peki birazdan sendeki deneme o şeyine de gireceğim. Hepinize şu an bir denemeyle alakalı bir tüyo gelecek birazdan. Oğuzhan sendeyiz. Ne diyorsun?
Hocam şimdilik yani 11'deyken 11'in ortasından yaza kadar yapılacak 2 saatlik 3 saatlik küçük çalışmalar arkadaşların 12'de hayatını bile kurtarabilir. O kadar önemli olabilir. Çünkü hani kendinizi sıkmadan yapacağınız o küçük küçük adımlar, 12'ye olan adımlar benim yapmadığım çok çok sizi öne atabilir.
Hı hı.
Bunun yanı sıra Türkçe'ye değinmek istiyorum. Ben Türkçe defterini hani 12 sınav senesinde o 9 ayda Türkçe diye bir derdiniz olmasın.
Hı hı.
Çünkü çok kolay halledilebilir bir ders Türkçe. Onu bir halledin, kafanızdan bir silin. Ben Türkçe'yi hallederdim. Kesin 11'in ortasında olsam Türkçe'yi hallederdim yani şu an.
Çok güzel. Ve şu an az önce dedin ki ama ben yapmadım dedin. O hem pişmanlık kokan bir cümleydi hem de sonradan bir tutuşma kokan bir cümleydi galiba.
Evet. Ben zaten hocam şu an ne desem pişmanlık, hani keşkeler.
<chuckles>
Zaten ben hep oradan gidiyorum. <chuckles>
Süper. Sizin zaten öteki videoların da linklerini koyarız biz aşağıya. Belki onu da izlememiş olanlar varsa mutlaka izlerler diye düşünüyorum. Peki herkes kısaca bir değindi az önce.
Evet hocam.
Reşat, sana dönüyorum. İlk tyt Denemeni hatırlar mısın? 11'de yaptın mı deneme yoksa 12'ye mi kaldı bu işler? Netlerini hatırlıyor musun bilmiyorum. O anki duygunu hatırlıyor musun? Ya da çıktıktan sonra bu ne kardeşim biz bitmişiz mi dedin yoksa umutlandınız mı? Hepinize bunu sormak istiyorum. Mesela senle başlayalım.
Hocam şöyle, ben 2 sene mezuna kalmıştım. Yani ilk mezun senemdekini söyleyeyim. Zaten o da 11. sınıf gibi sayılıyor. Çünkü 2 sene bekledim.
Hı hı.
Benim o zamanki ilk netim 17 idi. Sonra 30 oldu. O 17 net yaptığım sınav zor olduğu için belki çok kötü yaptım. Sonra 30, yani 30 civarında yapıyordum. İlk denemelerim öyleydi. Öyle hatırlıyorum.
Hı hı. Toplam 30 değil mi bu? Türkçe'de falan değil sadece. Toplam 30. <chuckles> Abi mükemmel bir yükseliş.
Toplam 30.
Şu an 9 Eylül hukuktan bahsediyorsun. Bir anda da 17-30 netler diyorsun. Bir de açıklama yapıyor. 17 bence zor olandı diyor. Yani <chuckles> hiçbir şey yokmuş o dönemler. Hakikaten çok yükseltmişsin Reşat. <chuckles>
Programlı ve disiplinli bir şekilde çalıştım. Şu an buradayım. Çok mutluyum. Disiplinli bir şekilde çalışıldığı zaman istediğiniz hedefe ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu aklınızda olsun.
Süper. Yasin hatırlar mısın 11'de deneme çözdün mü? Çözdüysen netin kaçtı acaba?
11'de birkaç tane çözdüm galiba ama netlerimi hatırlamıyorum da 30-40 falan bir şeydir herhalde, benim de tam hatırlayamıyorum ama o aralar bir şeydi.
Hı hı. 30-40'da. Peki 12'de böyle yaz bitmiş, 12'nin başlarında o dönem hatırlıyor musun?
11. sınıfın işte yazında bir kurs açılmıştı bir ay falan tyt adına. Hani biraz orada gördükten sonra 40 küsürlerde 40-50 arası bir nete ulaşmıştım.
Hı hı.
Sonra 12.
Hı hı.
sınıfta ilk denemede 86 net yapmıştım.
Çok güzel. Yani oradaki yaz dönemi inanılmaz verimli geçmiş. Anladığım kadarıyla harika.
Evet.
Yani şu anda az önce Mehmet Fevzi'nin dediği yere doğru geliyoruz. Yani 11'in ortalarında olan ya da başında olan herkes neredeyse bir ilk 20.000 adayı kesin gibi duruyor burası. Ve ama yaptıklarınız bunu belirliyor ileride. Sen de yükselişinle, Reşat da yükselişinle bunu ispatlamış. Mehmet Fevzi, sende durum neydi? Hatırlıyor musun 11'deki o deneme ya da süreci?
Ben 11'deyken pek deneme çözmemiştim. Fakat şöyle bir gerçek vardı. Sınava hazırlandığım 9 aylık dönemde bende bir erteleme hastalığı vardı. İşte yaz tatiline girmiştik.
Hı hı.
Yazın ben hep şey diyordum işte. Ağustos gelsin başlayacağım. Yok olmadı. Ağustos'un ortası gelsin başlayacağım falan diyordum kendime ama hiçbir zaman olmadı bu. Eylül ayı geldiğinde ben dedim ki bir 2019 YKS'yi alayım elime bir çözeyim nasıl bir şey diye merak etmiştim. Çözemedim elbette.
Hı.
Çünkü Türkçeden başladığım zaman dil bilgisini yapamıyordum.
Hı.
Matematik yapamıyordum. Benim gerçek çözmüş olduğum deneme ilk olarak dershanede başlamıştı. Daha sonrasında pekişti. Eylül, Ekim, Kasım ayları civarında benim deneme netlerim 45-50'ye yakın gibiydi. Ama tabii ki bunda hala bir tyt fen yoktu. Sözelci olarak bir tyt fen koymamıştım, eklememiştim.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki devamında netler daha çok yükseldi ve istediğim konuma gelebildim.
Evet, şu görüyorsunuz arkadaşlar, şu an en tembel tayfayı bulduk sizin için. Hepsi 30, 40, hiçbir şey. <laughs> Oğuzhan'a sormayacağım. Yok, tabii ki soracağım. Oğuzhan, sende durumlar nasıldı 11'de net anlamında var mıydı?
Hocam ben 12. sınıfın ikinci haftası ilk tyt denememi çözmüştüm.
Hı.
Onu da 2019 YKS'yi çözmüştüm Mehmet gibi.
Hı hı.
Ondan da hocam 23 Türkçe yaptım, 10 sosyal yaptım, 2 veya 3 de matematik yaptım. Yani 35-36 net gibi bir şey yapmıştım 2019 YKS'den.
Hı hı.
Girdim baktım yks bu puan hesaplamalara.
İşte Alanya Üniversitesi geliyordu hocam. Çok hoşuma gitmişti. Ben Alanya'da okurum işte bu netlerle diye.
<laughs> Bir yerde buldun yani Alanya tam benlik, tam da sevdiğin.
Onu hatırlıyorum hocam. Evet.
<laughs> Süper ya. Peki yani hepinizin gerçekten de başlangıç netlerini duymak bence eminim birçok arkadaşlar şu an motive etmiştir bile zaten. Şunu sorsam peki 11'in alsak sizi ikinci dönemine götürsek. Ben şunu hissettim. Hocam şu anki aklımız olsa herhalde biz deneme çözerdik tanımak adına. Analiz falan değil o kadar detaylı ama ya bir tanıyalım bu sınav ne kardeşim. Ben şu an çünkü resmen yalvarıyorum 11'lere. Diyorum ki başlayın lütfen başlayın. Ayda bir tane olsa çözün diyorum. Hala korkuyorlar ya da hala uzak duruyorlar. Ne diyorsunuz bu konuda? Reşat başlayalım mı senle?
Ben şu an 11. sınıf olsaydım kesinlikle deneme çözerdim. Çünkü deneme bir nevi röntgen gibi. Eksiklerinizi görebilirsiniz. Neye çalışmanız lazım bunları görebilirsiniz. Hele ki 11'de böyle bir bilinç oluştuysa kesinlikle 12'de çok rahat edersiniz.
Hı hı.
TYT ile kafanız yorulmaz. Daha çok AYT'ye yönelirsiniz. Daha az stresli olursunuz.
Hı hı.
Bunlar çok önemli. Ben 11'de olsaydım kesinlikle deneme çözerdim. Arkadaşlarıma tavsiye ediyorum, mutlaka çözsünler.
Süper. Yasin aynı fikirde misin?
Ben de aynı fikirdeyim. Kesinlikle çözülmesi lazım olarak düşünüyorum.
Güzel.
Ayda bir olsa da dediğiniz gibi bence çözülmeli yani.
Değil mi? Mehmet Fevzi katılır mısın? Farklı düşünebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Hiç yani rahat olun bence.
Kesinlikle. Mesela Oğuzhan da bahsetmişti az önce, Türkçe çok önemli bu konuda. Bence en azından Türkçe gibi böyle temel dersleri ele almaları gerekebilir. Daha sonrasında da ben arkadaşlarımla konuştuğumda hep şey diyordum onlara. İşte kankanız ne yaptınız, çalıştınız falan diyordum. Herkes konuştuğum derece öğrencilerinin çoğu, bir arkadaşlarım mesela derece öğrencileri, sayısalda olsun, eşit ağırlıkta olsun. Herkesin bana söylemiş olduğu laf şu: biz 11'de başladık.
Hı hı.
11'de başladık, 11'de denemeleri çözdük. Türkçeyi bitirdik. 12'ye geldiğimizde AYT çözüyorduk diyorlardı bana. Ben de bir şey diyemiyorum karşılarında.
Evet.
Çünkü öyle bir hikayem yoktu.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Evet. Oğuzhan katılıyor musun?
Hocam tabii ki de çünkü insan hani bilmediği şeyden korktuğu için bir neye gireceğimizi bir görelim.
Güzel.
11'de böyle ne kadar erken görürsek o kadar iyi. O kadar da abartılacak bir durum olmadığını belki görecekler.
Çok güzel.
Belki motive olacaklar. Belki de önlem almaları gerektiğini anlayacaklar. Artık bir yerden başlamak gerektiğini.
Süper.
Kesinlikle çözün yani.
Harika. Peki o zaman bir diğer soruya geçiyorum. Bu soru da çok var ve son dönem biraz daha popüler olmaya başladı bu. Özellikle YouTube'da evet birçok video atılıyor artık. Özellikle başarı öyküleri, mücadele öyküleri gibi. Bizim haricimizde de çok atılıyor ve şunu çok görüyor öğrenciler. Hocam çıkıyor mesela bir arkadaşımız diyor ki sadece iki kaynakla bu dersi hallettim diyor. Ya da sadece bir kaynakla bu işi çözdüm ben diyor. Şimdi haklılık payı var. Altyapısına göre çok değişken ama ben size şunu sormak istiyorum. 11'de hatta bu netlerle başlamanıza rağmen bu kadar sağlam hayalinize ulaşma öykünüz var. Toplamda ortalama kaçar kaynak bitmiştir? Yani illa size şunu istemiyorum ya hocam bence 17 tane falan. Bu değil. Hocam bence matematikten herhalde bir 4 kaynak gitti galiba. Fenden galiba 2 kaynak temizledim mi acaba? Tam hatırlamıyorum. Hani gibi gibi. Biraz alalım mı sizden? Ne dersiniz?
Hocam ben dürüst olayım hocam. Ben 11'de olsaydım tyt matematik için bir konu anlatımı çözerdim. Bir de soru bankası çözerdim. Çünkü 11. sınıfın konuları da var. Onlara çalışmak lazım. AYT matematik başlıyor 11.
Hı hı.
sınıfta. Onlara da bakmak lazım. Türkçeden dil bilgisi için bir kaynak çözerdim. Bir de TYT için bu paragraf, dil bilgisi karışık onlardan bir tane onlardan çözerdim. Fenden konu anlatımlı fasiküllerden gidip soru bankasına yönelebilirdim.
Hı hı.
Aklıma şu an bunlar geliyor.
Peki, hı.
Sosyalden yine
Çok pardon.
bir
<chuckles> Pardon ben böldüm abi, çok özür dilerim. Sen devam et.
sosyalden yine konu anlatımını dinleyip soru bankası çözerdim diye düşünüyorum. 11'de olsaydım bunları yapardım.
Peki Reşat, senin sınavın bittiğinde odanı bir hatırla. Belki yaktın şu an tüm kitapları bilmiyorum ama ya odanda tahmini kaç kitap vardı abi? Hatırlar mısın? Ya böyle on, ne bileyim 20-30 ne dersin oraya?
Hocam benim odamda ne kadar kitap vardı? Abartmadan söylüyorum 30-40 tane kitap vardı tüm derslerde.
Evet, işte duymak istediğim cevap bu aslında.
Bir sürü de deneme vardı.
Hı hı.
Deneme vardı. Bir sürü deneme vardı. Topla topla bitmedi. Kardeşimi çağırdım, o yardım etti. Öyle bir şey çıkarttı.
En son ateşe attık diyorsun içeride. <chuckles> Peki. Yasin, sen hatırlıyor musun? En son sınav bitti, sonuçlar açıklandı. Odana o giriş anını bir hatırlayın şöyle. Girdin içeri, şu kitaplara bak ya falan. Hani kaç taneydi ya da ne yaptınız?
Odamda bayağı çok kitap vardı ama boştu yani çoğunluğu.
<chuckles>
Hani çözdüğüm azınlıkta kitap vardı. Çözeceğim diye aldığım birçok kitap vardı ama yetişemedim yani. Denemelerden ilerledim ben daha çok. Hani kitap çözmek yerine deneme çözmek bana daha yararlı olduğu için onu tercih ettim.
Hı hı. Hı hı.
Hani mezun senemde ayt kaynaklarından hani her dersten birer ya da biraz daha fazla da olabilir. Başka kaynaklardan karışık çözmüş olabilirim.
Hı hı.
O şekilde çözdüm.
Hı hı.
Direkt denemelere geçmiştim.
Süper.
Denemeler ama da fazla çözdüm.
Çok güzel. Yani sen 100.000 kaç binden mezuna bırakmışsın? Onu bir kere daha hatırlatır mısın?
109. 109 binden.
109.000'de o mezuna kaldığın sıralamayla bir sonraki yıl sadece birer ikişer kaynak ama seni 109.000'e getiren bir kaynak bütünü vardı yine. Bir çalışman vardı, doğru mu?
Evet, o sene AYT'de işte aynı birer kaynak ya da daha fazla olabilir. Tam hatırlamıyorum o yıl ama matematikten daha fazla çözmüştüm.
Hı hı.
Hani 2 falandır ya da 3'tür. 3 olmamıştır ama çözmeye çalışmıştım yani.
Tamam. Ne?
Fasiküllerden ilerlemiştim.
Geçen bir arkadaş daha konuk aldık. Ne çabuk unutuluyor değil mi o anlar? Hocam hatırlamıyor vallahi ya. Şu an düşünüyorum falan böyle. Yıllar aslında çok yakın ama hakikaten gündem nasıl değişiyor değil mi? Sınav, bir anda yeni okuduğumuz alanlar. Mehmet Bey sen ne diyorsun kaynaklarla alakalı?
Hocam o dönemde çok fazla kitap çözüldü elbette ama benim aklımdan çıkmayan tek bir kare var. Sınava girmeden bir önceki gece ben tüm kitaplarımı koyup kapımın arkasına yığmıştım. Benim boyum 1.90.
Hmm.
Benim işte omuzuma burama falan geliyordu. O kadar şeydi yani kitapların boyutu. Ama onların yarısı denemeydi.
Hı hı. Evet.
Yani ben son 2 ay kendim deneme öyle bir vermişim ki hani denemeden başka bir şey yoktu karşımda.
Çok güzel.
Dolayısıyla yani o kare asla unutulamaz bir şey benim için.
Ya sen bir de 1.90'sın düşün yani.
Deneme yığını.
Bizde zaten aşıyor galiba. <chuckles> Ama denemeler zaten özellikle sizin derecelerinizi isteyen arkadaşlar özellikle son 3 aylarını seri bir şekilde en az belki dediğin gibi 90'ları 100'leri gördüğümüz sayılara ulaşabilirlerse zaten efsane oluyor. Oğuzhan sen ne dersin o kaynaklar bütünlemesine?
Kesin.
Hocam ben YDT adına çok fazla bayağı bir kaynak çözdüğüm için bir 55 tane vardı bende.
Hmm.
55-60 tane kitap saydım.
Aynen.
Ki bunlar da yani bir önceki sorunuza gelecek olursak o arada kaynadı herhalde. 11 ve yaz boyunca hiç kaynak çözmedim ben. Hani bir tane kitap bitirmedim. Ama 9 ayda 55 tane kitap bitirmişim. Çoğunluğunda YDT bir de matematikten de bir 10 tane çözmüştüm. Bir ara bayağı matematik sarmıştım. O şekilde hocam.
Çok güzel. Yalnız Oğuzhan'ı izleyenler şu an şu modda. Bak anne görüyor musun? Bu da çalışmamış. Aynı benim <laughs> yani falan. Sabırlı olan ne?
Yok.
Vakti gelecek falan diye.
Ama hocam ben onun acısını çok çıkardım. O 9 ay bayağı güzel çalıştım ben yani. Yoksa yazın ve 11 ile çalışmadığım gibi girsem ben olmazdı buralar.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Peki o zaman son soruyu alacağım izninizle. Böyle sizlerden içinizden gelen son bir cümle aslında. Soru derken birazcık kastım bu. Yani şu an sizi dinleyen belki 10.000 kişi, belki 30.000 kişi, belki 40, bilmiyorum tam sayıyı ama bildiğim bir şey var. Sizin o düşüncenizden sonra belki gidip bir kitap alacak. Belki oturup hemen 2 saat daha çalışayım diye karar alacak. Bir şey alacak ama. Son bir cümle olarak ne söylersiniz? Reşat, senle başlayıp son turumuzu atalım. Buyur.
Hocam şu an dersler online, çok zor bir süreçten geçiyoruz. Ve süreç ne kadar çok zorlu olursa ders çalışmayı bırakacak çok kişi oluyor.
Evet.
Yani ne kadar çok zorlanırsak, ne kadar kötü koşullar olursa bırakacak çok kişi oluyor. Size tavsiyem siz bırakmayın. Ne kadar çok kötü koşullar gelse bile siz bırakmayın. Elinizden geleni yapın. Kendinize inanın. Eminim ki hedefinize ulaşacaksınız bunları yaptığınız.
Çok güzel. 9 Eylül hukuk mu zordu? YKS süreci mi zor?
Hocam 9 Eylül zor ya.
<laughs> Tamam peki. Dertli Reşat'la biz başka bir gün yine konuşalım onu. Hepinize soracağım bunu. Yasin ne diyorsun? Son sözünü alayım, arkasından soruyu yine soracağım.
Sözlerim yani herkes kendisine istediği bir hedefi koyup ona göre çalışmaya devam etmeli ve çevrenin bize söylediği sözlere aldırış etmeden, bu meslek lisesinde daha fazla oluyor ama normal okullarda da aynı şekilde hani birçok olumsuz düşünce işitenler var. Onlara aldırmadan hedefine odaklanıp devam etmelerini isterim.
Çok güzel. Peki aynı soruyu soracağım. Niğde tıp mı daha zor, YKS süreci mi?
Bence tıp daha zor.
<laughs> Tamam.
Bir de online olduğu için daha zor oluyor.
Daha da zorlaşıyor. Allah kolaylık versin hepinize. Mehmet, Fevzi sendeyiz.
Bence en önemli nokta kararlılık bu noktada. Çünkü bizim kazanacak olduğumuz üniversite bizim hayatımıza yön verecek ciddi ölçüde. Ve yapacak olduğumuz birçok şeyi de kendimiz için yapıyoruz. Bunun bilincinde olmalıyız. Elimizden geldiğince pes etmeden, online şartlar olsun olmasın hiç fark etmez. Okulda da olsak olmasak da bir şekilde bu 9 ayı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Hatta 2 seneyi, 11'de kalırsa 2 sene değerlendirmek gerekiyor. Benim değinmek istediğim ders noktasında önemli bir nokta var burada. Özellikle eşit ağırlıkçı ve sayısal sözel öğrencilerine özel olacak bu şey. Bizden istenen sınavda özellikle sözelciler için matematiği çözmemek veya feni çözmemek değil. Biz bunlardan sorumluyuz bu sınavda. Dolayısıyla beni bu noktaya taşıyan şey çözmüş olduğum matematik ve çözmüş olduğum fen netleriydi. Ki o bahsetmiş olduğum yığının da ufak bir kısmı fen denemelerine aitti. Ki bence bu sözel öğrenciler için çok önemli bir nokta. Bence buna dikkate almaları gerekiyor ve zaten bunu aldıkları takdirde de çok rahat bir şekilde 12'yi rahat geçeceklerdir yani. O sınav kazanılacaktır istedikleri şekilde.
Çok güzel. Peki sana da sorayım. Bilkent ekonomi mi zor, YKS süreci mi zor?
Şu anda hazırlıktayım. İkinci dönem bölüme geçmeyi planlıyorum.
Hı hı.
Kesinlikle Bilkent hazırlık çok çok daha zor.
Daha hazırlıkta bile <laughs> hazırlıyorlar şu anda.
Çok çok daha zor hazırlık.
<laughs> Evet, 3'te 3 gidiyoruz şu an. Oğuzhan, senin yine son sözünü alayım ve son soruyu soracağım yine.
Hocam genel olarak bahsedecek olursam, çünkü bir de YDT adına bir şeyler ben konuşmak istiyorum.
Tabii.
Bu o 11'deki hani 12'deki o sınav gerçeği duygusu bile şu an hissediyorum. Şu an bile çok korkunç geliyor bana. O duyguyu eninde sonunda aşmak zorunda kalacakları için arkadaşlar, ne kadar erken aşarsanız, ne kadar erken paragraf çözmeye başlarsanız, Türkçe'ye, matematiğe başlarsanız emin olun belki binlerce insanı geçeceksiniz 12'de ve çok daha hazır bir şekilde başlayacaksınız. Bazıları daha 12'de sınav sürecine ayak uydurmaya çalışırken siz artık onu aşmış da AYT'ye geçmiş belki de olarak başlayacaksınız. Bir de YDT adına hocam lütfen arkadaşlar öğrenebilecekleri kadar kelime öğrensinler.
Hı hı.
Çünkü kelime bilginiz ne kadar sağlamsa 12'de o kadar dediğim gibi YDT adına sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ve ben şu anda birkaç kişiye program yapıyorum YDT adına. Programlarında gramer olmayan insanlar çok daha iyi yerlerde, çok daha aşmışlar artık. Gramer olan insanlar da daha gramerle boğuşuyorlar. O yüzden grameri de bir şekilde atlatmalarını, sağlam bir şekilde atlatmaları onlar için çok iyi olacak, dilciler için.
Hı hı. Süpersin. Harika. Teşekkür ediyorum. Son soruyu o zaman sormuş olayım. Boğaziçi çeviri bilim mi daha zor, YKS süreci mi daha zor?
Ben de hazırlıktayım hocam. Hazırlık şu an keyifli. YKS daha zordu hazırlığa göre. Çünkü ben bölümüm İngilizce olduğu için çok zorlanmıyorum hazırlıkta.
Hı hı.
Makale yazıp duruyoruz. Tabii ki de YKS zordu. Şu an benim için hazırlık için.
Tamam. Bir üst sınıfta değişir mi diyorsun?
Kesinlikle değişecek hocam. Çünkü şu an bile çok korkuyorum çeviri bilim derslerinde.
<laughs> Tamam. Güzel. Peki. Ben size başarılar diliyorum ilerleyen yıllarda. Hatta inşallah sizlerle hatta bir kanal daha kurduk biz sizden sonra. Gri Koç Akademi YouTube kanalını kurduk. Oraya da kazandık da ne oldu diye bir seri başlattık. Yani kendiniz için ne yatırım yapıyorsunuz? Bunu özellikle ikinci sınıftan sonra bu arkadaşları almaya gayret edeceğiz orada. İnşallah ileride sizin için orada da bir video çekeriz. Böyle gelirsiniz oraya ve hocam 3. sınıfa geçtim ve kendime şunları kattım, şunları kattım. Hatta daha da büyük hayalimiz şu. Bundan 5 sene sonra, 10 sene sonra mesleğe geçtikten sonra da bir video. Yani peşinizi bırakmıyoruz arkadaşlar. Söyleyeyim. Günü geldi belki ona da yaparız. Niye? Çünkü şahit olmak istiyoruz. Neler yapıyor bu güzel insanlar. Hep bunun peşindeyiz. Valla ben çok teşekkür ederim 11. sınıf tayfam adına. Ben çok keyif aldım. Valla özlemişim de sizleri. Böyle farklı bir duyguya girdim. 4 öğrenci aynı anda bir kere daha görünce. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.
Biz teşekkür ederiz hocam. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Teşekkürler hocam.